Delikanlının adı Santiago idi. Sürüsüyle birlikte eski terk edilmiş kilisenin önüne geldiğinde güneş batmak üzereydi. Kilisenin çatısı çoktandır çökmüş, bir zamanlar ayin eşyalarının konulduğu yerde kocaman bir firavun inciri büyümüştü. Delikanlı geceyi burada geçirmeye karar verdi. Bütün koyunlarını yıkık kapıdan içeri soktu. Koyunların geceleyin kaçmalarına engel olacak şekilde kapıya birkaç tahta koydu. Bu bölgede kurt falan yoktu. Ama bir keresinde bir kaçak koyunu bulmak için ertesi gün bütün gün dolaşmak zorunda kalmıştı. Yamçısını yere yayıp üzerine uzandı. Okuyup bitirdiği kitabı da yastık olarak başının altına koydu. Uykuya dalmadan önce artık daha kalın kitaplar okuması gerektiğini düşündü. Okunmaları daha uzun sürer. Geceleyin de daha rahat yastık olurlardı. Uyandığında ortalık hala karanlıktı. Yukarıya baktı. Yarı yarıya yıkılmış çatının arasından parıldayan yıldızları gördü. Biraz daha uyusaydım diye düşündü. Bir hafta önceki düşü tekrar görmüş, gene sonunu getiremeden uyanmıştı. Kalktı, bir yudum şarap içti. Sonra değneğini eline alıp hala uyumakta olan koyunlarını uyandırmaya başladı. Hayvanların çoğunun tıpkı kendisi gibi uykudan hemen sıyrılıp uyandıklarını fark etti. Sanki gizemli bir güç iki yıldır yiyecek ve su peşinde kendisiyle birlikte bütün ülkeyi dolaşıp duran koyunların yaşamını bağlamıştı yaşamına. Bana öylesine alıştılar ki saat düzenimi bile biliyorlar, dedi kendi kendine alçak sesle. Bir anda aldıktan sonra tersi de olabilir diye düşündü. Hayvanların saat düzenine belki de kendisi alışmıştı. Gene de uyanması geciken koyunlar da vardı. Adlarını söyleyerek sopasıyla birer birer hepsini uyandırdı. Söylediklerini koyunların anlayabildiğine her zaman inanmıştı. Bundan dolayı kendisini etkileyen kitapların bazı bölümlerini kimi zaman onlara okur, kimi zaman da kırlarda dolaşan bir çobanın yalnızlığından ya da yaşama sevincinden söz ederdi onlara. Kimi de uğramayı alışkanlık haline getirdiği kentlerde gördüğü son yenilikleri anlatırdı. Ama önceki günden bu yana dört gün sonra varacağı kentte yaşayan genç kızdan başka bir konuşma konusu açmamıştı. Bir tüccarın kızıydı söz konusu olan. Önceki yıl yalnızca bir kez gelmişti buraya. Tüccarın bir kumaş mağazası vardı. Alacağı mal konusunda aldatılmamak için koyunların gözünün önünde kırkılmasını istiyordu. Bu mağazayı ona bir arkadaşı anlatmıştı. Çoban da sürüsünü oraya götürmüştü.
Biraz yün satmak istiyorum demişti çoban tüccara. Dükkan kalabalıktı, iş yoğundu. Bu yüzden tüccar çobana ikindiye kadar beklemesini söyledi. Bunun üzerine çoban gidip mağazanın önündeki kaldırıma oturdu. Heybesinden bir kitap çıkardı. Çobanların kitap okuyabildiklerini bilmiyordum, dedi yanı başında bir kadın sesi. Uzun siyah saçları, eski Magripli fatihleri belli belirsiz anımsatan gözleriyle tepeden tırnağa tam bir Endülüs kızıydı konuşan. Koyunlar kitaplardan daha öğreticidir, diye yanıtladı genç çoban. İki saatten fazla sohbet ettiler. Endülüs kızı, tüccarın kızı olduğunu söyledi. Her günü birbirine benzeyen köy yaşamını anlattı. Çoban, Endülüs kırlarından, uğradığı kentlerde gördüğü son yeniliklerden söz etti. Koyunlarıyla konuşmak zorunda kalmadığı için mutluydu çoban. Okumayı nasıl öğrendiniz diye sordu genç kız. Herkes gibi diye yanıtladı çoban. Okulda. Peki ama okuma bildiğinize göre niçin çobanlık yapıyorsunuz? Delikanlı bu soruyu yanıtlamamak için duymazlıktan geldi. Vereceği yanıtı genç kızın anlamayacağından emindi. Bu yüzden yolculuk öyküleri anlatmayı sürdürdü. Genç kızın Magripli küçük gözleri merak ve şaşkınlıktan kocaman açılıyor, kimi de iyice küçülüyordu. Zaman geçtikçe zamanın hiç geçmemesini, genç kızın babasının işlerini bitirmemesini ve kendisinden üç gün daha beklemesini istemesini dilemeye başladı delikanlı. Şimdiye kadar hiç duymadığı bir şeyler hissettiğini fark etti. Sonsuza dek bir yere yerleşmek istiyordu. Kara saçlı genç kızın yanında kuşkusuz günler birbirine benzemezdi. Ama sonunda tüccar gelip dört koyun kırpmasını istedi. Borcunu ödedikten sonra çobanın ertesi yılda uğramasını söyledi. Şimdi bu kasabaya ulaşmak için önünde dört gün vardı çobanın. Heyecandan içi içine sığmıyordu. Ama yüreğini koyu bir kaygı da sarmıştı. Belki de genç kız unutmuştu onu. Yün satmak için oraya uğrayan bir yığın çoban vardı sonuçta. Pek önemli değil, dedi koyunlarıyla konuşurken. Ben de başka yerlerde başka kızlar tanıyorum. Ama yüreğinin derinliklerinden biliyordu ki öyle pek önemli değil diyecek durumda değildi. Çobanların da tıpkı denizciler ve gezgin satıcılar gibi kendilerini yeryüzünde başıboş dolaşmaktan vazgeçirtecek birinin yaşadığı bir kente uğrayabileceklerini biliyordu.
Bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Geceyim olarak sizler için Şeker Portakalı kitabını da seslendirdik. Dilerseniz bu listeye Şeker Portakalı Kitap Seslendirmesi adıyla arayarak ulaşabilir ve hemen dinlemeye başlayabilirsiniz.